Güneydoğu Asya'da yer alan Malezya'nın toplam yüzölçümü 330.252 kilometre karedir. Kuzeyinde Tayland, Güney Çin Denizi ve Brunei, doğusunda Selebis Denizi, güneyinde Endonezya ve Singapur, batısında Malakka Boğazı ile çevrilidir. Toplam deniz kıyı şeridi 4675 kilometre uzunluğundadır. Başkenti Kuala Lumpur, para birimi ringittir. Ülkede tropikal iklim hakimdir. Malezya federal bir devlettir. 13 eyalet ve 3 federal bölgeden oluşur. Meşruti monarşi altında parlamenter demokratik sistemle yönetilir. 9 eyalette sultan yer alır. Sultanların kendi aralarında seçtikleri sultan 5 yıl süreyle Malezya kralı olur. Kralın yetkileri semboliktir. Yürütme başbakanın başkanlığındaki kabinenin elindedir. Malezya'nın nüfusu 31 milyon 299 bindir. Nüfusun %5'i 65 yaşın üzerinde, %27'si 15 yaşın altındadır. Nüfusun %71'i şehirlerde yaşar. İşsizlik oranı %3,5'tir. Bahasa Malezya ülkenin milli ve resmi dilidir. Fakat ticaret ve sanayide İngilizce yaygın olarak kullanılır. Dünyanın en büyük kalay üreticilerinden birisiyken artık kaliteli kalay rezervleri tükenme durumuna gelmiştir. Kalan rezervler hala büyük miktarda olmasına rağmen düşük kalitelidir ve madeni çıkarma maliyetlerini karşılayamamaktadır. Ülkede ayrıca boksit, bakır, altın, gümüş ve demir cevheri çıkarılmaktadır. Doğal enerji kaynakları petrol, doğalgaz ve kömürdür. Ülke petrol ihtiyacının %80'inden fazlasını kendisi karşılayabilmektedir. Ülkede çıkan petrol kaliteli olduğu için ihracat yapılmakta ve ülke içi ihtiyacı ithalatla karşılanmaktadır. Malezya, Katar'dan sonra dünyanın ikinci büyük LNG ihracatçısıdır. Dünya palm yağı üretiminin yarısından fazlası Malezya'dadır. Ülke kakao üretiminde ise dünyada 3. sıradadır. Malezya'nın gayri safi yurt içi hasılası 364 milyar 531 milyon dolar, kişi başına düşen gayri safi yurt içi hasılası 11.646 dolar, enflasyon oranı %2,6, toplam ihracatı 200,1 milyar dolar, toplam ithalatı ise 176,2 milyar dolardır. Sevgili izleyenler, pazar araştırmasına hoş geldiniz. Bugün Malezya konuşacağız. İTO Meclis Üyesi, İTO 2 No.lu Toptan ve Dış Ticaret Meslek Komitesi Üyesi, İKMİB Bilimsel Projeler Komitesi Başkanı Necmi Sadıkoğlu bizlerle. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Malezya'ya bir ziyaret gerçekleştirdiniz. Bu bağlamda bize pazar araştırmasında bu sefer Malezya'yı konu almak istedik. İlk görüşleriniz neler oldu? Malezya'da neler yaşadınız, neler gördünüz?
Evet, bu benim Malezya'ya üçüncü gidişim. İlk olarak 2006 yılında Endonezya'ya, oradan da Malezya'ya geçmiştik.
2010 yılında bir kere daha gitmiştim Malezya'ya. Şimdi geçen hafta son üçüncü ziyaretimizi yaptık. Ben Malezya'yı inanılmaz gelişmiş olarak gördüm. Yani her sene gelişen bir Malezya var. Tabii 5-6 sene gitmediğim için bu gelişmeyi çok daha yakından görme fırsatı buldum. Güneydoğu Asya ülkeleri içerisinde çok önemli bir ülke. Eskiden biliyorsunuz Asya kaplanları diye tabir edilirdi Malezya. Bölgesinde çok gelişmiş bir ülke. İşte böyle bir ülkede olmuş olmaktan dolayı, bir piyasa araştırması yapmış olmaktan dolayı da mutluluk hissediyorum. İnşallah bu bilgilerimizi, gördüklerimizi de izleyicilerimizle beraber paylaşacağız.
Malezya'ya her gittiğinizde biraz daha gelişmiş olarak bulduğunuzu söylediniz.
Evet.
Peki şu anda ekonomik durumu nasıl?
Bir ara bundan 20 sene evvel dediğim gibi çok büyük bir ilerleme kaydetmişti ve bütün dünyada Asya Kaplanı diye anılıyordu. Sonra bir kriz geçirdi Malezya. Bayağı büyük bir kriz geçirdi ama geçen süre içerisinde özellikle son 10 senede bu krizden çok rahat bir şekilde çıktığını görüyoruz. Malezya gayri safi milli hasılası itibariyle 400 milyar dolarlık bir ekonomi yaklaşık ve dünyada 35. sırada, her sene %5, %6 büyüyen bir ülke. Enflasyon da oldukça bize göre düşük, %3 civarında. İşsizlik de %3,1 civarında. Yani parametrelere baktığın zaman ekonomik parametreler oldukça iyi görünüyor. Daha da önemlisi Malezya'nın ihracatı 200 milyar dolar, ithalatı ise 175 milyar dolar civarında. Yani bu ne demektir? Her sene 25 milyar dolar civarında bir fazla veriyor, dış ticaret fazlası veriyor. Bu da Malezya'nın dış ticareti zaten gayri safi milli hasılasının %75 civarında ki bu çok önemli bir rakam, yani çok güzel bir rakam. Türkiye'ye baktığınız zaman Malezya tabii 30 milyon nüfuslu bir ülke ve 375 milyar dolarlık bir dış ticaret hacmi var. Türkiye'ye geldiğiniz zaman 80 milyon nüfusu olan bir ülke. Bizim de yaklaşık bu kadar bir dış ticaret hacmimiz var. Yani 250 milyar, 200 işte şu anda düştü ama 220 milyar dolara düştüğünü ithalatın sayarsak 150 milyar dolarda ihracat dersek 370, yani kafa kafaya geliyoruz. Tabii nüfusa göre kıyasladığınız zaman demek ki çok önemli bir ivme yakalamış. Gerek ihracatta gerek ithalatta. En önemlisi de tabii dış ticaret fazlası vermesi. Türkiye gibi cari açık veren bir ülke değil. O bakımdan takdire şayan bir ülke olarak karşımıza çıkıyor Malezya.
Biraz sektör sektör değerlendirmek istiyorum. Palm yağı ve kakao açısından çok önemli bir ülke.
Evet.
Peki tarım ve hayvancılık açısından şöyle bir baktığımızda gelişmiş mi?
Şimdi tarım olarak tabii bilindiği gibi bu Asya Pasifik ülkelerinin iklimleri çok farklı. Devamlı sıcak, rutubetli ve nemli bir iklimleri var. Yağış alan. Bu yağış almalarından dolayı da tabii burada çok büyük ormanlar var. Mesela Malezya'da yağmur ormanları var, dünyaca meşhur. Her çeşit ağacın olduğu. Dolayısıyla orman açısından çok zengin bir ülke ve siz ormanı diyelim ki bir ağacı kestiğiniz zaman hemen bir iki senede tekrar yetişiyor. Böyle bir özelliği var. O bakımdan ormancılık açısından çok gelişmiş bir ülke. Palm yağı da tabii Allah vergisi bir şey. O bölgeye özgü bir bitki olduğu için bu ağacın tabii yağından çok istifade ediyorlar. Dünya palm yağı imalatının çok büyük bir kısmı Malezya'da gerçekleşiyor. O bakımdan dünyada lider palm yağı. Palm yağı bilindiği gibi her yerde kullanılan bir yağ. Gerek mutfaklarımızda bitkisel olarak kullanılıyor, gerekse sanayide çok kullanılan bir yağ. O bakımdan tartışılmaz olarak dünyada lider. Kakao da bilindiği gibi dünyada ikinci sırada kakao üretiminde ve kauçuk tabii en önemlisi kauçuk. Kauçukta da o bölgenin liderleri arasında işte belki Vietnam var kauçukta, Tayland var ama bunlar da Malezya'da kauçuk konusunda çok iddialı ve ihracatlarının büyük bir kısmı da zaten palm yağı ve kauçuktan geliyor. Böyle de bir ülke.
Sanayisi ne durumda?
Şimdi dediğim gibi Malezya 30 milyon nüfuslu bir ülke. Eskiden tabii sanayi kurarken birçok sanayiye izin veriyorlardı oradaki otorite. Fakat şimdi daha seçici davranıyorlar. Niye seçici davranıyor? Çünkü iş gücüne katılım oranı çok yüksek değil, yani nüfus çok fazla artmıyor. Malezya'ya baktığınız zaman nüfusun %50'si Malay ırkından geliyor ki bunlar tamamı Müslüman. %15'i Çinli, %7'si de Hintli. Geri kalan da işte diğer ülkelere dağılmış vaziyette. Araplar var, işte Avrupalılar var ama demek ki önemli bir oranda şey var, Malay var orada %50 oranda. Devlet idaresi Malayların elinde. Malezya'da 11 tane eyalet var. Eyalet sistemi var orada tabii. Aynı zamanda krallık var. Monarşi ile de yönetiliyor. Ama bu 11 tane eyaletin 9'unda sultanlar var. Çok değişik bir ülke.
Ve bu sultanlar içerisinden seçim yapılıyor. Her sene bir sultan Malezya sultanı oluyor, yani kralı diyelim. Yani o temsil ediyor Malezya'yı. Böyle bir adalet de tesis etmişler kendi aralarında. Sanayiye çok ehemmiyet veriyorlar ama özellikle high tech dediğimiz yüksek teknoloji ürünlerine yönelik sanayiye daha çok ehemmiyet veriyorlar. Yani normal harcı alem commodity dediğimiz harcı alem ürünlerden ziyade, ki onu zamanında yapmışlar. Ama şimdi tabii iş gücünün de azlığı dolayısıyla, nüfus dolayısıyla daha ziyade yeni kurulan sektörleri high tech dediğimiz yüksek katma değerli bilgi teknolojilerine dayalı ürünler üreten sanayiye daha çok ehemmiyet veriyorlar ve bunlara müsaade ediyorlar. Yani onlar da tamamen gözlerini buraya dikmiş vaziyetteler, yüksek teknolojik ürünlere dikmiş vaziyetteler. Bu konuda oldukça başarılı olduğunu görüyoruz. Özellikle elektrik, elektronik sektörü çok gelişmiş. Tabii bu gelişme kendilerinden ziyade yurt dışından gelen yabancı yatırımcılar sayesinde oluyor. Otomobil sektörü de bildiğiniz gibi kendi markaları var bunların. Kendi otomobillerini üretiyorlar. Ve daha önemlisi devlet kademelerinde kullanılan araçlar kendi araç, Proton marka araçlar. Yani bizdeki gibi hani son model lüks Mercedesler veyahut da bir başka araç yerine bizim gördüğümüz ve bize anlatılan devletin üst kademesindekilerin kendi markalarını, Proton marka araçlar ki bunların içinde tabii halk tipi olanlar var ama lüks kategori üst segmentteki otomobiller de var. Bunları kullandıklarını görüyoruz. Yani bu otomobil sektörü de burada bir hayli ileri. Ayrıca petrol da var burada. Doğalgaz da var. Yani şanslı bir ülke. Aslına bakarsanız kendi coğrafyasında şanslı ülkelerden bir tanesi. Petrolleri yüksek kaliteli bir petrol. İşin ilginç yanı. Ve bu petrolü ihraç ediyorlar. Yani aslında çıkan petrol %80 kendi ihtiyaçlarını karşılayabilecek oranda petrol çıkıyor. Fakat yüksek kaliteli olduğu için bunu ihraç ediyorlar. Daha düşük kaliteli petrol ithal ediyorlar. Böyle de bir şey var. Doğalgazda da söylendiğine göre Katar'dan sonra sıvılaştırılmış doğalgaz konusunda ikinci üretici. Yani rezerv açısından değil de bildiğiniz gibi doğalgaz gaz olarak çıkıyor ama siz bunu tabii satmanız için başka ülkelere şayet bir boru hattınız yoksa, ki öyle bir imkan yok tabii burada, sıvılaştırmanız lazım. Sıvılaştırılmış doğalgaz satıyorlar. Bu da dünyada Katar'dan sonra ikinci sırada olduğu söyleniyor. Böyle de bir güzel tarafı var.
Malezya'nın. Yani ekonomik manada baktığınız zaman insanı şaşırtıyor adeta. Yani Malezya gibi bir ülkenin bu kadar gelişmiş olması, özellikle katma değerli ürünler konusunda bize fark atıyor olması da yani takdire şayan tabii. İnsan imreniyor açıkçası.
Doğru politikalarla düzgün bir şekilde ilerlemesini sürdürüyor.
Tabii doğru politikalarla. Evet.
Tabii gelişme devam ettiği için inşaat sektörü de bir yandan gelişiyor.
Evet.
Peki az önce dediniz ki otomotiv sektöründe özellikle yerli mallarını destekliyorlar. İnşaat sektörü için de aynı şey geçerli mi? Çünkü Türk inşaat sektörü de gelişmiş bir sektör. Biz bundan yararlanabilir miyiz yoksa diğer ülkeleri dışarıda mı tutarlar?
Vallahi şimdi Malezya hükümeti bu söylediğim krizden sonra krizi aşmak için inşaat sektörüne çok büyük yatırımlar yaptı. Yapmış olduğu desteklemeler, büyük desteklemeler var. Dolayısıyla yıllar içerisinde Malezya'da inşaat sektörünün görece olarak çok ilerlediğini görüyoruz. Yani bu büyümenin büyük miktarlarda %20'lere falan bazı seneler geldiğini görüyoruz. Biz de bunu müşahede ettik. Mesela ben 2010'da gördüğüm Kuala Lumpur'la 2016'da gördüğüm Kuala Lumpur çok farklıydı. Yani çok inşaat sektörünün çok ilerlediğini gördüm. Hala şu anda yapılmakta olan büyük binalar var, gökdelenler var. Ama çok böyle tabiata uyumlu binalar yapıyorlar. Bu da takdire şayan, böyle gelişigüzel şehrin göbeğinde ucube binalar yapmak yerine işte o bölgeye uygun, tabiata uygun, yeşile uygun binalar yapıyorlar. Ve nizami bir şekilde yapıyorlar. Bu da tabii hoş bir şey Malezya ve Kuala Lumpur açısından. Zaten baktığınız zaman turizm sektörü, hizmet sektörü de çok ileri. Yani diyorsunuz ki bu Malezya dediğiniz yer işte iklimi böyle devamlı, rutubetli, sıcak. Yani yılın her ayı neredeyse 35-38 derecelere, işte 28'den 38 dereceye kadar varan bir sıcaklık var ve rutubetli tabii, o size daha da çok sıcak geliyor. Sıcaklık daha fazla artıyor sizin üstünüzde. Ama ona rağmen çok turist çekiyor. İşte bu cazibe merkezi haline getirmişler demek ki bazı özellikleriyle. Bunlardan bir tanesi de bu inşaat sektörünün düzgün olması, otellerinin çok kaliteli olması, restoranların çok kaliteli olması, alışveriş merkezlerinin çokluğu. Bir de tabii her taraf deniz olduğu için güzel turistik tesisler yapmışlar. Adalar var, çok güzel adalar var. Yani bu şekilde inşaat sektörü ile ekonomilerini büyütmüşler ki bunu biz tabii şeyde de görüyoruz. Yani her sene büyüyen rakamlarını görüyoruz. %5'ler, %6'lar büyüyor. Bu da Malezya ekonomisi için güzel bir şey tabii.
2020 itibariyle yüksek gelirli bir ülke haline gelmek için hedefler konulmuş ve ekonomik transformasyon programı devrede.
Evet.
Peki ekonomik büyüme için bu palm yağının ve kakaonun da içinde olduğu bazı sektörlerin gelişmesi için çalışmalar devam ediyor. Bu plan doğrultusundaki gelişmeler anladığım kadarıyla sizin anlattıklarınızdan düzgün bir şekilde hedefe doğru kilitlenmiş bir şekilde ilerliyor. Peki yabancı yatırımcılar, özellikle Türkiye bundan nasıl yararlanabilir? İçeri nasıl girebiliriz daha çok?
Şimdi sizin de dediğiniz gibi, benim de bahsettiğim gibi tabii yüksek katma değerli ürünlere gidiyorlar. Burada imalat sanayi gayri safi milli hasılanın %40'ı civarında. Turizmden, hizmetler sektöründen sonra ikinci planda geliyor. Bir de bunlar Kuala Lumpur'a yakın 750 kilometre karelik bir alanda multimedya spor koridor diye bir alan kurdular. Bilişim teknolojisi. Bunlar yüksek teknoloji, bilişim teknolojisi alanında hizmet veren firmalara 750 kilometre karelik bir alanda böyle bir bilişim vadisi oluşturdular. Yani bu hala Türkiye'de yok biliyorsunuz bilişim vadisi. İşte Gebze'de kurulacak diye temelleri atıldı ama ne durumda olduğunu bilmiyorum. Katma değerli üretim konusunda ilerlemeye çalışıyor. 2020 hedefleri de böyle. Yani 2020'de bilgiye dair teknoloji sayesinde yükselen bir yıldız olmaya çalışıyorlar. Bunun için de yabancı yatırımcı çekiyorlar. Tabii Türkiye'nin bu konuda şansı yok. Orada yatırım yapma imkanları yok. Çünkü Türkiye'nin böyle bir vizyonu yok. Yani böyle katma değerli ürünler üretecek firmalarımız yok. Biz bilakis tam tersine katma değerli üretim için biz de çağrıda bulunuyoruz. Yabancı ülkeleri çağırıyoruz. Çünkü Türkiye'nin şu anda içinde bulunduğu en büyük çıkmaz nitelikli ürün üretememesi. Yani imalat sektöründe maalesef commodity dediğimiz yani harcı alem ürünler ancak üretebiliyoruz. Ve bunların da zaten çoğunun ham maddesi dışarıdan geliyor. Katma değerli ürünler üretmek için tabii bizim büyük bir gayretimiz var. Malum 2023 hedeflerimiz var, 500 milyar dolar. İşte onların 2020 hedefleri var. 2020'de bilgiye dayalı teknolojileri geliştirerek çok daha üst sıralara çıkmaya çalışıyorlar. Biz de 2023 hedeflerimizde işte 500 milyar dolar ithalat, 1 trilyon dolar dış ticaret hacmi olan işte dünyanın 10. büyük ekonomisi olmaya çalışıyoruz. Biz de onları çekmeye çalışıyoruz. Yani bir inşaat sektöründe tabii ben gördüğüm kadarıyla maalesef Türk şirketlerini göremedim. Nedense bizim şirketlerimiz böyle uzak bölgelere gitmiyorlar. Mesela Asya Pasifik'te hiç yokuz gibi. Şimdi tabii o Çin'e daha yakın olduğu için Çin bilindiği gibi imalat, inşaat sektöründe bir numara Çin. Biz de 2 numara olarak adlandırılıyoruz. Firma sayısı açısından ama tabii gelir açısından değil, gelir açısından baktığınızda Geçenlerde duydum, 8. sıradaymışız. Yani yaptığımız iş ciro açısından diyelim. Ama firma sayısı açısından ikinci sıradayız. Bu da güzel. Aslında buralarda imkanlar olabilir inşaat sektöründe. Ben sorduğumda daha ziyade oradaki yerleşik Çinli firmaların inşaat konusunda önde olduğunu söylediler. Yani sordum ben ticaret müşavirimizle ve Sayın Büyükelçimizle görüştüğümüzde inşaat sektöründe maalesef bizden gidip orada konut sektörüne ve altyapı sektörüne giren firma olmadığını söylediler. Ama tabii bu demek değil ki biz Malezya'ya bir şey satmıyoruz, satmayacağız manasında değil. Zaten dış ticaret rakamlarını şöyle bir bakarsak, orada tabii Türkiye aleyhine bir durum var söz konusu. Bize 1 milyar 300 milyonluk mal satıyorlar. Biz onlara işte 300 küsür milyonluk mal satıyoruz. Yaklaşık 980 milyon, işte 1 milyara yakın bir açığımız var. Ciddi bir açık tabii bu. Bu da neden kaynaklanıyor? Onlardan aldığımız ürünlerin fazlalığından, işte bunların başında işte palm yağı olsun, efendim kauçuk ürünleri olsun ve daha elektrik, elektronik cihazlar, onları tabii çok gelişmiş olduğunu söylemiştim. Elektronik sektörü çok gelişmiş orada ve çok ihracat yapıyor. Yani düşünün, Malezya gibi bir ülkenin 30 milyon bir nüfusu olan bir ülkenin 200 milyar ihracat, 200 milyar dolar ihracat yaptığını düşünün yani. Demek ki katma değerli ürünler satıyorlar. Yani biz daha belki programlarımızda da söylemiştik. Türkiye olarak 100 milyon ton ihracat yapıyoruz. 1,5 dolar kilo başı fiyatı. İşte 150 milyar dolar civarında. Onlar bu kadar rakam satmalarına imkan yok tabii. Daha az kilogram bazında daha az mal satıyorlar. Hani yükte hafif, pahada ağır malzemeler satıyorlar. Bu da onların tabii teknolojide daha ileride olduğunu gösteriyor. O bakımdan bizim tabii onlara satacak daha çok ürünlerimiz olması lazım. Yani bizim de Malezya ziyaretimiz şunun içinde bir piyasa araştırması. İstanbul Kimya Maddeler İhracatçılar Birliği, yani kısa adı bahsettiğimiz İKMİB olan İhracatçılar Birliği adına biz oraya gittik. Hem inşaat sektörü malzemelerinde hem de medikal sektöründe piyasa araştırması yapmak için gittik. 3 gün tabii dolu dolu dolaştık. Gördüğümüz o, yani inşaat malzemeleri konusunda tabii ithalat yapıyorlar. Kendi üretimleri de var. Ama inşaat sektörünün tamamen Çinlilerin elinde.
Yani kendi Çinlileri, yani kendi yurttaşlarının elinde, belki Çin'den gelen şeyler de vardır yani inşaatçılık ama Türkler yok kesinlikle. Ve inşaat malzemeleri konusunda da öyle bir ihracatımız yok maalesef. Mesela boya, özel olarak boya ile ilgili çalışmalar yaptık. Baktık ki orada da dünya devleri var. İmalat yapan, Japonya'dan gelen, Kore'den gelen firmalar var. Kendi yerel firmaları çok fazla değil, çok küçük firmalar ama özellikle Japon firmalarının ağırlıklı olarak orada ve Jotun dediğimiz bir firma var, Norveç asıllı. Tabii dünyanın her yerinde var. Global firmalar orada var yani. Ama Türkler tabii bu konuda maalesef şu anda bir şey öne geçme gibi bir özelliğimiz olmadı. Olmayacak gibi de gözüküyor tabii o firmaların yanında. Ama medikal sektöründe ciddi şeyler, ithalatları var ve kaliteli ithalat yapıyorlar. Bunu gördük. Kendi sektörleri de var ama birçok ürünü, yani medikal dediğimiz hastanelerde kullanılan sarf malzemelerin birçok ürününü yurt dışına ithal ettiklerini gördük ve kaliteli mal ithal ediyor. Bu da güzel. Yani kaliteli mal ithal etmeleri. O bakımdan bizim şansımız var mesela bu konuda. O bakımdan Ekim ayı gibi bir heyetle arkadaşlarımız medikal sektöründe çalışan firmalar B2B görüşmeler için oraya gidecekler. Böyle bir ekip hazırlığındayız. Yani daha çok gitmek lazım. Maalesef Türkler çok uzak olduğu için yaklaşık işte 9 saat 40 dakika, 1 saate yakın bir uzaklık var. Uzak bölgelere gitmek istemiyorlar. Daha evvel de konuşmuştuk. Mesela Vietnam'dan bahsetmiştik. Vietnam da çok büyük bir ülke, 90 milyon nüfuslu ve her sene %5 büyüyen bir ülke. Fakat Türk firmaları yok denecek kadar az. Orada tabii durum çok daha kötü. Onlar bize satıyor, biz onları satamıyoruz gibi bir durum var. Orada dış ticaret açımız çok daha fazla. Yani bu bölgelere özel önem vermek lazım. Asya Pasifik ülkelerine ve çok potansiyelli ülkeler. Mesela Malezya'da işte bahsediyoruz. Hem milli gelirleri de çok yüksek. Yani yüksek derken tabii böyle 20-30 bin dolar civarında değil ama 10 bin dolar civarında Türkiye kadar milli gelirleri olan bir ülke ama alım güçleri var. İşsizlik oranı çok düşük, dediğimde bahsettiğimiz gibi %3 civarında. Enflasyon düşük. Gelişmekte olan, hem gelişen diyelim hem de gelişmekte olan bir ülke ama kendisini daha çok geliştirmeye çalışıyor. İşte 2020 vizyon çerçevesinde mutlaka bizim ihracatçıların buraya gitmesi, bu kapıyı açmaları lazım.
Necmi Bey, teşekkür ediyoruz. Malezya ile ilgili ayrıntıları ikinci bölümümüzde devam edeceğiz. İkinci bölümde görüşmek üzere.